Ya bakalım bu videodan sonra gerçekten Shiba Coin'i kötüleyen arkadaşlarımız, onlar bir şekilde dostlarımıza gerçekten de bir sıkıntı yok. Ama söylemem gereken önemli şeyler var. Bakın öyle milyonluk milyarlık yakımlar oluyor ya, Shiba Coin'i işlemiyor. Bunlardan bahsedeceğiz. İnanın mükemmel konular, önemli konular, üzerine basarak söylüyorum. Ben burada diyorum ki Shibarium gelmeden kimse ölmesin. Çünkü ileride büyük bir mekanizmalar var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi on tane sıfır vardı da abi tek tek sıfırı dolaşımdaki arzla mı? Hayır, o sefer likiditeyle ilerledi. Anladınız mı? Piyasa değeriyle bir şekilde ilerledi ve şöyle söylemek istiyorum abi, inanılmaz şekilde önemli şeyler. Vallahi billahi önemli şeyler. Bakın buraya her şeyi yazdım. İnanılmaz şekilde bunların hepsinden tek tek bahsedeceğiz. Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Gelin bunlara bakalım. Öyle milyonluk milyarlık yakımlar oluyor abi. İşlemiyor. Söz konusu o değil zaten. Burada yüz kırk, yüz kırk birlik bir yakım yapmıştı. yüzde kırk birlik bir yakım yapmıştı ve inanılmaz büyük ölçüde yükselmişti ve şunlardan bahsetmek istiyorum. Bakın dostlarım, şimdi dolaşan arzdan, tamam mı? Böyle milyon milyon yakımlar oluyor. Bakın mesela bir milyonluk bir yakım yapalım, tamam mı? bir milyon mesela oraya yedi ve buraya altı yapalım. Abi bakın gene işlemiyor. Sayı gene aynı, gene aynı. Bakın tık yok değil mi? Gene sayı yirmi bir seksen altı. Yani ilerleme yok. bir milyonluk yakım, bir milyonluk yakım bize işlemeyecek zaten. Yok on beş Mart'ta yakım olacak. Yok on dört. Vallahi billahi ben dedim ki on dört Şubat'ta yakım olsun abi, işlemez. Özel günler böyle. Özel günlerde hiçbir şey olmaz. Bakın benim söylemek istediğim doğru şeyler. Shiba Coin'de bir şey var mı? Var abi bak. Gerçekten de güzel şeyleri olacağına ben inanıyorum. Benim elimde çok fazla Shiba Coin var. Bunu isteyen dostlarımız varsa ben inanıyorum ki Türkiye'de en fazla bizde var ve yakın zamanda daha güzel yerlere hep birlikte geleceğiz. Sizlere söz veriyorum. Aşağıdan Telegram grubumuza katılıp oradan daha fazla detaylı sohbet grubu da açabiliriz. Şöyle söylemek istiyorum artık. Abi bakın dolaşımdaki arzdan, tamam mı? Bir tanesi sildik diyelim, tamam mı? Bakın direktmen ne oluyor? bir sıfıra atıyor ve tekrardan şunu yazalım. Abi o değil, bakın direktmen şurası beş yüz oldu sayalım, tamam mı? Direktmen oluyor orası yirmi dört oluyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Ya likiditeyle birlikte olacak ya da dolaşımdaki arzdaki yakımını eritmek adına olacak. Ben bu işlemlerin olacağına inanıyorum. Gerçekten de olacağına inanıyorum abi. Ben inanıyorum. Ben inandığım yolda gidiyorum gerçekten. Sizin düşüncelerinizin gerçekten de sizin düşüncelerinizi çalmalarına izin vermeyin. Vallahi izin vermeyin. Ya bir şeyde inanıyorsanız e, gerçekten de inandığınız yoldan böyle çevrilmeyin abi. Böyle başkasına izin vermeyin. Kararların önünü kimse alamaz. Ne oldu? on beş katı par. Ben anlattım anlattım. Ben beş katı hayal ediyordum. beş katı düşünüyordum. Araştırıyordum, ediyordum. Ben inanılmaz şekilde araştırıyordum. Yani ne oldu abi? on beş katı para. O söz konusu değil. Geçmiş dönemi kimse takmaz. Ben o kadar konuştum ettim. Kimse onu takmaz. Önemli şeylerden bahsediyorum. Bunlar gerçek anlamda önemli. Ya para abi gerçekten de bak çoluğun çocuğunun yüzünü güldüren şey bir şekilde. Bunları biliyoruz. Ekonomide Türkiye'nin enflasyonunu koruyacak <laughs> Shiba Coin'de demek istemiyorum ama yakın zamanda bunları daha fazla ve daha detaylı bunların hepsini göreceğiz. Ve şöyle söylemek istiyorum. Dolaşımdaki arzla alakalı bunları bir şekilde konuştuk dostlarım. Yani elimizde elli milyon Shiba Coin vardır, bir milyon Shiba Coin vardır. Bunları yakın zamanda Shibarium'la ne gibi böyle boyutlanacağını hem Bone ile hem liste daha detaylı bunları konuşacağız. Ve Bone'nin e, hedefini söyle bize.
Onu söyle bunu bakın. Bone şu şekilde. iki yüz elli milyonluk bir dolaşan arz var. Yani şuna inanıyorum, gaz ücreti olacak. Yani hedef çok büyük gerçekten de. Hem Bone, Lis mesela abi bir She mesela onu koruyacak. Onu koruyacak. Onu koruduğu zaman da Lis çok büyük bir etmen olacak. O zaman e, şuna inanıyorum, çok fazla böyle alım satım olacak. E, ne olacak? Parsel parsel arsalar satılacak. Lis'in işine aşırı büyük yarayacak ve bunun hepsi ne olursa olsun Shiba Coin lehine işleyecek. En büyük detay bu. Yakın zamanda ticaret gelecek mesela, ShibaNet gelecek. O mesela en büyük. Bunların hepsi de her işleyişi de yakım. Bakın en büyük yakım Shibarium'da. Yani şunu söylemek istiyorum. Bakın Avax'ta mesela büyük yakımları görmüşsünüzdür. Luna'da aynı şekilde kendi mainnet'ini oluşturdu. Biz de kendi Shibarium'umuzu oluşturacağız ve bu zaten söylendi. Medium'da bunlar yazıyor zaten iki bin yirmi beşe kadar. O yüzden zaten iki bin yirmi beşe bir ton insan bekliyor. Ya şunu söylemek istiyorum. Bizim insanımız, o insan bu insan çok sabırsız. Gerçekten de sabırsız. Ya o kadar insanın acil fonu var, o var, bu var ki gerçekten insanlar abi satacak. O yüzden herkesi zengin etmeyecek. Abi zaten etmez ki. Ne oldu? Mesela coin bir ya abi. bir yirmi abi satacak adam. Ki adamı kimse tutamaz. Adam sakız parası olduğu zaman adam Lamborghini almayı, Lamborghini almayı düşünüyor. Porsche hemen Porsche sahibinden nokta com bakıyor. Porsche nerede abi? Ben hemen alacağım kafası. Ya böyle bir algı var. O yüzden zaten bunları söylüyorum abi. Yani maksadımız şey değil. Öyle kötü amaç değil. Yemin ederim bakın doğru şeyleri söylerim. Olay bu şekilde. Yakım mekanizması en büyük ölçük, ölçekliğiyle birlikte Shibarium söz konusu burada masada yani çok bariz belli yani bunlar. Ee, şunu söylemek istiyorum. Bakın bunları kapatalım. Vallahi bak gerçek anlamda. Şimdi bu <clears throat> abi Vitalik'in altı nokta yedi milyar dolarlık Shiba token'i yakmak için kullandığı cüzdan, tamam mı? Bu e, bizim ne olacak? Bu Shibarium'la olacak abi. Bakın bakın çok ciddiyim. Bakın lütfen buraya dinleyin. Bak bu Shibarium'la olacak. Tamam mı? Bunu isterseniz siz de yakabilirsiniz. Bu cüzdanı isterseniz Shiba Coin'e aktarıp yakımını yapabilirsiniz. Ve yanık cüzdan arkadaşlar Shiba Swap'la buradan yakımlar oluyor. Burada da abi fazla yok. otuz beş milyarlık var. otuz beş milyarı da gerçekten eridiği zaman ne oluyor fiyatı? yirmi iki ise yirmi dört oluyor. Orada bir tık yok. Gerçekten de bakın. Bunu da bitirdiğimiz zaman bu artık kalkacak. Bakın bu üçüncü olarak ne? Bu da N F T'ler, Shiboshi'ler, tamam mı? Bu da yakımı bunun için ayrılan bu E, dolaşımdaki arzının büyük bir ölçekliğinde aslında şu anda nereden baksanız bunların da bir ölçekliği var. Ama ben şuna inanıyorum, en büyük cüzdan Shibarium ayrılan cüzdan bunun olduğunu düşünüyorum ve en büyük de o. Olay burada abi, olay bu şekilde ya. Gerçekten bu şekilde. Ya insanlar onu der bunu der ama önemli olan da bu. E M C olacak, o olacak, bu olacak, bunlar hep ilgi alaka. Bunlar hep ilgi alakadır. Bunlar yani hala buraya kadar böyle ayakta tutacak etmenler. Nereye kadar? Shibarium'u böyle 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 ayakta tutacak etmenler. Yani popülerliği, ilgi alakayı koruyacak etmenler. Ya bunlar en önemlisi. Vallahi billahi bak bunların önemli bir detay olduğunu söylüyorum dostlarım. Şimdi baktığımız zaman Bu cüzdan Vitalik'in yaktığı cüzdan. Bakın burada nereden baksanız bir dört yüz on bir vardı ve e, bu güzel bir şey. Bakın e, buradaki yakımın da gün geçtikçe böyle eridiğini buradan görebilirsiniz. Ve şunu söylemek istiyorum. Bu da he nereden baksanız bir otuz altı buçukta arkadaşlar. Yani bunun da gün geçtikçe yakıldığını görebilirsiniz. Gerçekten bakın e, sahipleri de artıyor. Bakın geçen mesela bakmıştık. Burası yüz seksen dokuzdu ve direktmen e, yüz doksan yedi bin holders olmuş. Abi holder sayısı bırak istediği kadar artsın. Sen holder sayısına mı takıyorsun? Bak şimdi şöyle söylemek istiyorum. dört yüz bin holdersken abi gemi batacak, o batacak. Bu kadar holders ne? Gemi, gemi abi bu nasıl zenginleyecekler? Trilyonlarca arzı var. Katrilyon diyorlardı. Yarısına kadar düştü. Onu söylemek istiyorum. Asıl olay bu. Yani diyorlar ki o çok fazla, bu çok fazla. Vallahi aslında söz konusu bunlar değil. Şimdi isterse burası e, dediğim gibi üç milyon alsın abi. üç milyon olduğu zaman bu kadar insan Shiba Swap'a, Shibarium'a daha çok katkı sağlayacak. Ve şu şekilde olacak. Burada var mı? İki tane cüzdan var ya arkadaşlar. Bunun ikisinde hem Shibarium'la hem de Shiba Swap'la birlikte bunların yakımı bomba bomba yakını yanacağını düşünüyorum. Herkes bir gün diyecek ki gerçekten de neden almadım, ama o onun elinde tabii, ister alsın ister almasın. Abi almayanlara bırak bırak almasın. Bırak almasınlar. Yani bunları söylemek istiyorum. Dediğim gibi herkes bir şey söyler abi. Vallahi bak şu ağız şu kafa, yemin herkes bir şeyler söyler. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar holder sayımız artıyor ve şunu söylemek istiyorum. Bakın şurayı çizmiştim ve boşuna çizmedim. Bakın e, buna yeni bakıyorum ve burayı çizdim ve buradan alım yapmıştım ve buradan da arkadaşlar alım yapmadım gerçekten de, ama dediğim gibi buradan aşağısını salırsa tekrardan alım yapmayı düşünüyorum ama buradan aldım, buradan almadım gerçekten. Ya benim zaten elimde fazla Shiba Coin var. Hani var zaten Shiba Swap'ta ben sürekli sürekli tutuyorum. A P oranları düşecek demiştim. A P oranları düştü. Ee, dedim vallahi bak eski insan unutur. Vallahi yeni yeni şeyler ama dediğim gibi ileriki zamanlarda bunları göreceğiz. Bunlardan bahsetmek istedim. Bunlar gerçekten de önemli konular ve küçük bir detaydan bahsetmek istiyorum. Bakın Reddit'te yeni gelen şeylere, yeni bir haberlere, küçük detaylara bahsetmek istiyorum. Bakın Shiba ne zaman mümkün olan en iyi zamanda aldığımı düşünsem üzülerek anlıyorum ki gerçekten düşecek falan filan vesaire. İnsanlar her şeyi yorum yapıyor. Bakın şimdi elli milyona kadar birkaç hafta önce otuz milyondaydım. Sürekli ekleniyor, sürekli ekleniyor. Adamlar sürekli ekliyor yani. Bakın e, şunlara bakmak istiyorum mesela e, madeni paramız BitGet'te listelenirse Shiba Army için iyi olur mu? Bakın şunu söylemek istiyorum. on dokuz Mart'ta e, bir şekilde A M C ile alakalı daha çok şeyler var ve yeni girecek borsalar da var ve buradaki borsalarda listelenirse kırk dokuz borsada listeliyiz, elli olacak. Ya bu çok güzel bir şey. Ya Shiba Coin'i anlatan adam bilmiyordur ya. Şöyle söylemek istiyorum. Ya kaç tane borsaya girdiğimizi bilmiyordu. Bakın şu anda kırk dokuzuncu borsadayız ve elliye girdiğimiz zaman bu sefer ne olacak? E, platformlar dahilinde de Robinhood bizi karşı karşıya gelecek. Robinhood Robinhood, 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 Shibarium, Shibarium. Herkes böyle diyor ama gerçekten de önemli konular. Ama ne zaman gelecek? Tarihini ver bize. Tarih ver artık bize diyerekten söyleseniz de e, şunu söylemek istiyorum. E, Nisan ayı da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bakın bunu not edin. Nisan ayı güzel. Bu benim düşüncem. Ağustos ayına kadar gerçekten e, Shiba'nın daha güzel bir potansiyeli ve e, Eylül Ekim diyorum ya. Neden? Metaverse geliyor. O yüzden Eylül Ekim diyoruz ve Eylül Ekim'de de Metaverse, tamam mı? Bazı yorumlar oluyor <laughs> abi gerçekten de bu şekilde böyle Metaverse bizim için çok önemli. Bu N F T'ler bir şekilde bunlar çok önemli. Bunlardan bahsetmek istemiştim dostlarım. Bunlar bizim için en önemli ve günden güne daha önemliliğini koruyan olaylar. Dostlarım en önemlisi sizleri çok sevdim ve bu konular hakkında daha fazla böyle dinlemenizi gerçek anlamda öneririm. Telegram'a dostlarım aşağıdan katılabilirsiniz. Kanalımıza abone de olabilirsiniz. Abone olduğunuz zaman dostlarım sadece bilgilerden yararlanabiliyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.